Merhaba, bugün size ekşi mayamızı beslemeyi anlatacağım. Bu bizim ekşi mayamız. Yaklaşık şu an 4 yaşında olması lazım. Yani yaklaşıyor. Tam 4 yaşında değil ama 4 yaşına doğru geliyor. Mayanız ne kadar yaşlı olursa yaptığınız ürünler o kadar lezzetli olacaktır. Çünkü içindeki bakteri sayısı değişiyor ya. Şimdi devam edelim. Şöyle bir testi de anlatayım. Aslında ben buna çok gerek duymuyorum. Çünkü zaten gözeneklerimizden belli ama yine de internette gördüğümüz videolar gibi devam edelim biraz. Ekşi mayamdan bir parça alıyorum ve suyun içine bırakıyorum. Burada amaç mayanın batmaması. Gördüğünüz gibi suyun üstüne yüzüyor şu an. Biraz daha su ekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi dolaşıyor şu an. Bu mayamızın aktif olduğunu gösteriyor. Geri kalan mayayı da ben suyun içine alıyorum. Oran söylemiyorum. Çünkü çok da gerek yok aslında orana. Mayamızı aldık. Koyduğum maya kadar bir hamur daha yapacağım. Yani mayayı iki katına çıkartacağım burada. En az yapacağım. Daha fazla da yapabilirsiniz. Ama daha azını yaparsanız maya erken acıkacaktır. Az un koyduğunuzda şöyle bir sorunla karşılaşırsınız ertesi gün. Maya kabarır ama tekrar aşağı doğru iner ve üstüne su birikmeye başlar. Bu mayanın acıktığı anlamına gelir. O yüzden mayanızı mümkün olduğu kadar fazla unla besleyin ki problem yaşamayın. Evet. Kıvamını da buradan göreceksiniz zaten.
Ben şimdi biraz fazla maya yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir sonraki videom ekşi mayayı kurutma olacak. Mesela benim gibi elinizde yaklaşık böyle 4 senelik bir maya varsa yanlış bir işlem sonucu mayanın ölmesini ve bu mayayı tekrar bulamayabilirsiniz. Bunu yaşamak istemeyiz. O yüzden kalıcı bir çözüm mayayı kurutmak. Bunu kurutacağız, kavanoza koyacağız ve mayamız ölse dahi ya da tekrar ihtiyacımız olsa dahi aynı kuru mayadan tekrar canlandıracağız mayamızı. Bunun da videosunu çekeceğim. Şu an karıştırıyorum tekrar. Pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışıyorum. Biraz cıvık oldu. Muhtemelen şu an tamam olacaktır. Mayamızın kıvamı iyi. Evet. Mayanızı her beslediğinizde bence temiz bir kavanoza alırsanız hem görüntü olarak güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz, hem de zamanla böyle doldururken kavanozun sağına soluna mayalar bulaşıyor. Bunlar da ilerleyen zamanlarda kuruyor. Bu da mayayı olumsuz etkiliyor. Bence her beslemede yeni bir kavanoz kullanırsanız mayanız için iyi olacaktır. Şimdi mayayı şuraya kadar doldurdum. Genelde ben kavanozun 3'te 1 oranına kadar dolduruyorum. Şu maya kabardığında muhtemelen tekrar çekeriz. Şuraya kadar gelecek. Buraya kadar da izin veriyorum. Ve hava boşluğu bırakıyorum. Eğer yarısına kadar doldurursam bu maya muhtemelen ya kavanozundan taşacak, eğer kapağı kapalıysa da zor bir ihtimal ama kavanozu kırma ihtimali de var. Böyle kapattım. Çok sıkmıyorum. Biraz hava çıkmasına izin veriyorum. Bir tane daha kavanoz aldım kendime. Dediğim gibi mayayı çoğaltmaya çalışacağım ben. Diğer küçük kavanozu ekmek yapımı için devam edeceğim. Bu kavanozdaki mayamı da çoğaltma işlemi için devam edeceğim.
Buna da bakalım. Büyük kavanozun 3'te 1 oranında doldurdum. Muhtemelen şurada kadar, yani kapağa doğru yaklaşacak neredeyse ama taşmaz diye tahmin ediyorum. Bunu da kapağını kapatalım. Yine böyle yarım. Besleme işlemimiz bu kadar. Anlatacağım başka bir şey. Bunda normal un kullandım. Siz tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Siyez de kullanabilirsiniz beslemek için. Ama genelde mayayı beslerken benim en iyi sonuç aldığım un normal beyaz un. Pasta ve böreklik un diye satılan un. Siz tam buğday ununa da devam edebilirsiniz. Siyez'de de devam edebilirsiniz. Artık size kalmış. Besleme işlemimiz bu kadar. Daha sonra ben kurutma işlemine geçeceğim. Kurutma için linki yukarıya bırakacağım. Daha sonra da yine kurutulmuş mayanın tekrar nasıl canlandırıldığını anlatmaya çalışacağım. Onu da yine linkine bırakacağım. Oradan devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.